Maaş. Sana bugüne kadar hiç belki söylemediler ama maaş dediğimiz şey aslında bir kazanç değildir. Bu bir teselli ödemesidir. Hayatta kal diye verilen, nefes al diye verilen, itiraz etmeyecek kadar yeterli, hayal kuramayacak kadar sınırlı bir ödenek. Merhaba, Yavuz Bağcı ben, 52 yaşındayım. Yeni nesil girişimciler yetiştiren seçkin bir ekosistemin yöneticilerinden birisiyim. Aynı zamanda insan vücudunun 8 temel sistemini doğru bir şekilde çalışmasına yardımcı olan, destekleyen niş özel gıdaların, gıda ham maddelerinin dahi diyebiliriz. Global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Nihai kullanıcıya ulaştırma işini yapıyorum, ticaretini yapıyorum. Evet, maaş dedik ve en acı gerçek ne biliyor musun? Belki de şu. Zaman, ne kadar kaldığını bilmediğimiz tek kaynak. Ömrümüzün bakiyesi görünmez. Kimse kaç yılın kaldı diye bir bildirim almaz. Kaç saniyen kaldı, kaç dakikan kaldı diye bir bildirim almaz. Bu yüzden zaman hem sınırlı bir kaynak, hem belirsiz, hem de geri dönüşü imkansız olan bir şey. Buna rağmen insanlık tarihinin en büyük yanılgılarından birisi yaşanıyor. Bana sorarsanız eğer, insanlar sınırlı ve belirsiz olan zamanlarını, yani sınırlı olan tek kaynaklarını belki de sınırsız bir kaynak olan para ile değiş tokuş ediyor. Bu bana göre insanlığın en büyük kayıplarından birisidir belki de. Gerçek kazanç mı? Gerçek kazanç dediğimiz şey sen uyurken dahi çalışan kazançtır. Sen izin günündeyken de artan kazançtır. Senin zamanını satmana ihtiyaç duymaz. Şöyle düşün, emek veriyorsun, zaman veriyorsun, gençliğini veriyorsun. Sonra bir gün fark ediyorsun ki aldığın maaş sadece seni bir ay daha o döngüde tutmak için tasarlanmış olan bir düzenek, bir mekanik. Bu bir kazanç değil bana sorarsanız. Bu sistemin seni yerine sabitleme biçimi. Gerçek kazanç zamanını satın almayan, seni büyüten, seni özgürleştiren şeydir. Ve bunu kimse sana büyük ihtimalle öğretmez. Çünkü öğrendiğin gün masadan kalkarsın. Şimdi sana tek bir soru belki de. Benim kazandığım şey gerçekten kazanç mı yoksa sadece beni oyalayan bir ödeme mi sorusunu kendine sormanı istiyorum. Ve görüşlerini eğer paylaşmak istersen eğer yorumlarda da paylaşırsan insanlara da bir şekilde bir katkı sağlamış oluruz.